Merhaba arkadaşlar. Aktif Fizik AYT 30 günde kampımızın bugün elektriksel potansiyel enerji ve elektriksel potansiyel kısmına geçeceğiz. Öncelikle şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Geçen ders anlattığımız elektriksel kuvvet ve elektriksel alan nasıl bulunuyordu? Bu ikisini birbirine benzeterek anlatmaya çalışacağım. Hatırlarsanız elektriksel kuvvet neydi? İki tane yükümüz var. Q1, Q2. Aralarındaki uzaklıkta D. Şöyle yazıyorduk. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare diyorduk. Peki herhangi bir yükün herhangi bir noktada oluşturduğu elektrik alan nasıl bulunur? Bu da K çarpı Q bölü D kare ile bulunur. Bakın yükümüz artıysa O noktasında oluşturduğu elektrik alan dışarıya doğrudur. Eksi yük olsaydı içeriye doğru olacaktı. Bakın burada kuvvet ve elektrik alan vektöreldir. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar. Yani yön çiziyoruz. Artı ve eksiye dikkat ederek yön çiziyoruz. Ve dolayısıyla paydada da bakınız kare var. Yani uzaklığın karesini alıyoruz. Hemen bunu benzeterek potansiyel enerji ve potansiyeli anlatalım. Bakınız iki tane yükümüz var. Q1, Q2 yükleri. Bunların arasındaki uzaklık D. Şimdi bu iki yük belli bir mesafede olduğunda aralarında bir enerji birikir. Örneğin biri artı biri eksi, bunlar birbirini çekiyorlar. Peki ben bunları uzaklaştırmak için bir kuvvet uygulamam gerekiyor mu? Evet. Yani kuvveti uyguluyorum, enerji harcıyorum, yani iş yapıyorum. Dolayısıyla aralarındaki uzaklık değiştikçe elektriksel anlamda enerji de değişir. Peki elektriksel potansiyel enerji nasıl yazılır? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D'dir. Buradaki önemli ifade, bakınız paydada kare yok. Paydada D var. İkinci çok önemli bir nicelikte arkadaşlar bu ikisinin skaler olması. Yani nedir skaler? Herhangi bir şekilde yön yazmayacağız. Sadece artı ve eksileri yazacağız. İşlem yaparken yükün büyüklüğüne, işaretine bakacağım. Uzaklığa bakacağım ama uzaklığın karesini almayacağım. Ve bir de asla yön çizmeyeceğim. Peki aynı şekilde elektriksel potansiyeli bulalım. Elektriksel potansiyelde birim yük için potansiyel enerji olarak düşünülebilir. Birim yük dediğim nedir? Mesela şu karşıdaki yükü 1 alırım. Artı bir birim yük alırım. İşte bu ikisinin Q ile bu bir birimlik yük arasında ne kadar enerji vardır gibi düşünülebilir. Yani herhangi bir yükün herhangi bir noktada oluşturduğu elektriksel potansiyel K çarpı Q bölü D'dir. Bakın yukarıya ne kadar benziyor?
Yükler çarpımını kareye bölüyorum. Yükler çarpımını kareye bölmüyorum sadece. KQ bölü D kare, KQ bölü D. Yani bu ikisi arasında gördüğümüz gibi tek fark nedir arkadaşlar? Tek fark paydada kare olmaması ve skalerden vektörele geçmemiz. Bunu da yine konu anlatımımızda şu şekilde gösterdik arkadaşlar. Yükler arasındaki uzaklık D iken enerjimiz Q1 Q2 bölü D'dir. Fakat bu yükler aynı doğrultuda olmak zorunda değil. Mesela bir üçgenin köşelerine koyabilirim. 3 tane yük olabilir. Bu sefer şuna dikkat edeceğim. Şu ikisi arasında enerji oluşur. Bu ikisi arasında yine enerji oluşur. Bu ikisi arasında da enerji oluşur. Yani hepsini tek tek yazmam gerekiyor. Bakın önce Q1 Q2 arasında oluşan enerji yazılır. Daha sonra Q1 ile Q3 arasında olan şu enerji yazılır. En sonda Q2 ile Q3 arasındaki enerjiyi yazarım. Yani sistemin enerjisi için hepsini ne yapmam gerekiyor? Yazmam gerekiyor. Şimdi bunu örnekler üzerinden anlamaya çalışalım. Örnek 16. Aralarında D uzaklığı bulunan noktasal yüklerin elektriksel potansiyel enerjisi E'dir. Uzaklık 2D yapılırsa enerji kaç E olur? Bakın kuvvet gibi değil. Kuvvette ne yapıyordu? Karesiyle azalıyordu. Fakat burada sadece doğru orantılı bir şekilde azalacak. Örneğin birinciyi yazıyorum K, Q çarpı Q bölü D. İkinci durumu yazıyorum K, Q çarpı Q bölü 2D. Bakın tek fark nedir? Payda iki katına çıkmıştır. Payda iki katına çıkarsa enerji de yarıya düşer. Yani cevabımız ne olur? B seçeneği. Gelelim örnek 17'ye. İki tane işte şekil verilmiş, yükler verilmiş. Birinci şekilde yükler arasında oluşan elektriksel potansiyel enerji E1. İkinci şekilde yükler arasında oluşan elektriksel potansiyel enerji E2 denilmiş. Bunların oranını bize soruyor. Hemen yazalım. E1. Birinci sistemimiz K çarpı yüklerin çarpımı. Artı ile artıyı çarpıyorum. En başta artı vardır, almadım. Q ile Q'yu çarptım. Q kare. Aradaki uzaklığımız D. Hemen ikinciyi yazıyorum. K. Yüklerin çarpımı. Bakın artı ile eksiyi çarparsam ne olur arkadaşlar? Eksi. 2 ile 2'yi çarpıyorum. 4 Q kare. Aradaki uzaklığımız da 2D. Bunu sadeleştirelim. Eksi. 4'ü 2'ye bölersem 2 K Q kare bölü D olur. Şimdi ne istiyor benden? Yukarıdakini aşağıdakine bölelim diyor. Yukarısı artı aşağısı eksi. O halde ne yapacağız? Bir kere eksi olacak arkadaşlar sonucumuz. Yukarısı bakın 1. Şurasını 1 kabul edersem. Arkadaşlar aynısı burada da vardır. Bu nedir? Gene aynısıdır. O halde yukarıyı aşağıya böldüğüm zaman 1 bölü 2 olur. Yani cevabımız A seçeneği olur. Örnek 18.
Bu sefer bir üçgenin köşelerine yerleştirilmiş yüklerimiz sistemin toplam elektriksel potansiyel enerjisi soruluyor. Burada karıştırmamak için arkadaşlar önce bir tanesini alalım. Bu Q'nun hem bununla hem de diğeriyle arasındaki enerjiyi yazalım. Başlayalım yazmaya şimdi. Enerji eşittir. Artı ile eksiyi çarpıyorum. Eksi. Şu 2Q ile Q'yu yapıyorum. 2 kere 1 2 yapar. 2 Q kare bölü D. Şimdi eksi Q ile eksi Q'yu yapalım. Eksi ile eksiyi çarpıyorum, artı. Katsayıların çarpımı 1'dir. K Q kare bölü D olur. Yazmadığımız şu ikisi kaldı. Şimdi onları yazalım. Önce işaretleri çarpıyorum. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. 2 kere 1 2. K Q kare bölü ne oldu? D oldu. Şimdi burada sadece yapacağımız harfli ifadelerin toplaması, çıkarması. Bakın şu eksi eksi 2 2 daha kaç yapar? Eksi 4 K Q kare bölü D olur. Artı K Q kare bölü D'miz var. Eksi 4 artı 1'dir arkadaşlar. Bakın şurası eksi 4. Şurada katsayısı artı 1'dir. O zaman ne olur? Eksi 3 K Q kare bölü D olur. Yani cevabımız A seçeneği olur. Şimdi elektriksel potansiyeli anlatmıştık. Birim yük başına potansiyel enerji olarak en başta tanımlamıştım. Skaler olduğunu söylemiştim. Nasıl bulunduğunu da yazmıştık. Burada da eş potansiyel çizgileri denilen bir kavramımız var. Nedir bu? Örneğin bir kürenin merkezine artı Q yükünü koyduğumuzu düşünelim. Bu artı Q yükünün kürenin yüzeyinde oluşturduğu potansiyellere bakalım. Bakın yarıçap eşit olduğuna göre, şu uzaklığımız eşit olduğuna göre kürenin üzerinde her noktada oluşturduğu potansiyeller eşit büyüklükte olacaktır. İşte o zaman ben bu noktaları birleştirdiğim zaman şöyle bir çizgi haline getirirsem bunu, bu çizginin adı eş potansiyel çizgileri olur. Dolayısıyla K üzerindeki tüm noktaların elektriksel potansiyelleri eşittir. Neden? Çünkü yükümüz eşit, uzaklığımız eşit. Herhangi bir şekilde yönde çizmiyoruz, büyüklüğe bakıyoruz. Peki ben bu Q yükünün oluşturduğu elektrik alanı çizseydim nasıl olurdu arkadaşlar? Artı Q olduğu için elektrik alan merkezden dışarı doğru çiziyorum. Bakın dışarı doğru çiziyorum. Burada önemli bir bilgi daha var. Bu elektrik alan çizgileri de eş potansiyel çizgileri bakınız dik olarak kesiyor. Şurada görüyor musunuz? Yani elektrik alan çizgileri eş potansiyel çizgilere diktir. Öğrenmemiz gereken bir kavram daha var. Bu da nedir? Potansiyel fark. Nedir potansiyel fark?
Bir Q yükümüz var. K ve L noktalarında oluşturduğu bir potansiyel var. Benim istediğim şu. Acaba K ve L noktalarının potansiyel farkı nedir? Fakat bunu yazarken dikkat edin. Önemli bir nokta var burada. Mesela VKL dediği zaman, yani K, L noktaları arasındaki potansiyel fark dediğinde önce VL sonra VK yazarak çıkarıyorum. Yani VKL, VL eksi VK yazacağız. Buraya dikkat ediyoruz. Şimdi bunu örnek üzerinden anlamaya çalışalım. Noktasal Q yükümüz var. KL noktalarında oluşturduğu elektriksel potansiyeller sırasıyla VK, VL'dir. Buna göre VK bölü VL nedir? Hemen yazalım. Potansiyelin formülü neydi? KQ bölü D idi. Bakın burada K değişmeyecek. Q da değişmeyecek. Tek değişen şey uzaklık olacak. Aslında uzaklıkları orantılamış gibi olacağım. Biz yine de yazalım. VK eşittir K Q bölü uzaklığımız D. L'yi yazıyorum. VL. K Q bölü L'nin yüke olan uzaklığı kaç D yapar? 3D yapar. Yani bunu artık görebilirim. Şu ifade 1 ise aşağısı 1 bölü 3'tür. Yani 1 bölü 1 bölü 3 dersem arkadaşlar ters çevirip çarptığım zaman cevabımız 3 olur. Yani E seçeneği. Gelelim 20. örneğimize. Artı 3Q ve artı 4Q yüklerimiz var. Diyor ki bana artı 3Q'nun O noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel 3 volttur. Buna göre O noktasındaki toplam potansiyel kaç volttur? Bakın bu soru çok önemlidir. Neden? İlk olarak bu soruda yön çizmeyeceğiz. Buna dikkat edeceğiz. Çünkü vektörel işlem yaparak hata yapıyor arkadaşlar. Elektriksel potansiyel skalerdir. Herhangi bir şekilde yön çizmeyeceğiz. Önce bana 3 voltu tanımlamış. 3 volt nedir? Bunu bir yazalım. 3 volt eşittir K çarpı yüküm 3Q. Hemen 3Q'yu yazıyorum. Aradaki uzaklığım da 3D. Şunu bir düzenleyelim. Bakın 3'ler giderse KQ bölü D olur. Artık bunu unutmuyorum. K, Q bölü D demek 3 volt demektir. Şimdi şunun oluşturduğu potansiyeli bulalım. Hemen yazalım. Eşittir K çarpı 4Q bölü uzaklığımızda ne olur? 4D. Hemen ne yapıyorum? 4'ler sadeleşti. KQ bölü D oldu. Peki bu kaç volttur? Gördüğümüz gibi yukarıdakinin aynısıdır. O halde burası da 3 volttur. O halde 3 volt 3 volt daha skaler olduğu için ve ikisi de artı olduğu için direkt olarak toplayacağım ve 6 olacak. Sakın şöyle bir hata yapmayalım. İşte 3Q'nun oluşturduğu bu tarafa doğru, 4Q'nun oluşturduğu bu tarafa doğru diye vektörel işlem yapmıyoruz. Tek dikkat edeceğimiz şey işaretler arkadaşlar. İkisi de artı olduğu için ne yaptım? Direkt olarak topladım. Gelelim örnek 21'e. Noktasal 2Q ve eksi 2Q yüklerimiz var. Bunların çemberin merkezinde oluşturduğu potansiyel V'miş. Eksi Q yükü K'dan M'ye doğru götürülürken, yani şu şekilde hareket ettirilirken KL ve LM aralıklarında O noktasındaki potansiyel nasıl değişir diye bize soruyor. Hemen şunu yazalım. VO yazalım ilk durumda. Önce 2Q olanı yazıyorum. Artı 2 KQ bölü R. Diğerini yazıyorum. Eksi KQ bölü R. Buradan ne olur? Bakın neye dikkat ettim? Artı ve eksiye dikkat ettim. İşareti yazdım. Herhangi bir şekilde yön çizmedim. Burası önemli. Daha sonra normal toplama çıkarma işlemi. 2'den 1 çıkarsa 1 olur. Artı KQ bölü R olur. Şimdi eksi Q yükünü arkadaşlar K'dan L'ye getirdim. Ne değişti? Şurada artı 2Q'da herhangi bir değişiklik yok. L noktasına getirdiğimde yükün kendisi değişmiyor. Bakınız uzaklığı da değişmiyor. Yani herhangi bir değişiklik yok. O halde K'dan L'ye gelirken herhangi bir şekilde değişme olmayacak arkadaşlar. Peki L'den M'ye giderken ne olur? Getirdim. Eksi Q'yu buraya koydum. Yükümün büyüklüğünde bir değişiklik yok. Uzaklıkta herhangi bir değişiklik yok. Yön zaten çizmiyorum. Skaler olduğu için. Dolayısıyla burada da herhangi bir değişiklik olmaz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. Fakat burada elektrik alanı sorsaydı yön çizecektim. Yön değiştiği için vektörel işlem yapmam gerekecekti. Yani benim burada öğrenmem gereken şey elektriksel kuvvet ile elektrik alan vektöreldir. Yön çizerek işlem yapıyorum. Elektriksel potansiyel enerji ve elektriksel potansiyel skalerdir. Sadece artı ve eksileri yazarak skaler işlem yapıyorum. Gelelim örnek 22'ye. Noktasal Q yükünün K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel 60 volttur. Buna göre VLM kaç volttur diyor. Hemen şu ifadeyi yazalım. VLM ne demek? Bakın burası önemli. VM eksi VL olarak yazacağız. Önce şu tanımımızı bir yazalım. 60 voltu yazalım. Nedir 60 volt? K çarpı Q bölü uzaklığımız D. Şimdi bunu unutmadan hemen L'ye geçelim. L noktasını yazalım. K çarpı Q bölü yüke olan uzaklığımız kaç D? 2D. Şimdi buradaki ifade yukarıdaki ifadenin yarısıdır. Dolayısıyla bu da kaç volt olur? 30 volt olur. Hemen M'yi yazalım.
K çarpı Q bölü 3'te. Bakın şununla karşılaştırıyorum. Yukarıdaki ifadenin 3'te 1'idir. Yani 60'ı 3'e bölersem ne olur? 20 volt olur. Getirip burada yerine yazacağım. VLM eşittir. VM kaçtır? 20 eksi. VL kaçtır? 30. O halde cevabımız ne olur? Eksi 10 volt. Eksi 10 volt olur. Aman dikkat edelim. Burada sadece işaretlere dikkat ediyoruz. Zaten yön çizmiyoruz. Yani cevabımız B seçeneği. Gelelim örnek 23'e. Noktasal artı Q yükünün K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel 60 volttur. Şurası kaçmış? 60 volt. Hemen L'yi yazabilirim. Bir önceki soruda bunu yapmıştım. Uzaklık iki katına çıktığı için kaç oluyordu? 30 volt. M'yi de yazabilirim. Uzaklık 3 katına çıkmıştı. Kaç volttu arkadaşlar? 20 volt. Şimdi yükü artı 2 kulomb olan noktasal bir cismi M'den L'ye getirmek için şuraya hemen geliyorum. Artı 2 Q'luk bir yük alıyorum. Bunu M noktasından L noktasına getirmek istiyorum. Elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iş bize sorulmuş. Önce şunu düşünelim. Bakınız bu yükümüz artı. Bu yükümüz de artı. Artı artıyı ne yapar arkadaşlar? İter. Artı artıyı iterse ben bunu bu tarafa doğru getirirken zorlanacağım. Çünkü burada duran yük ben gelirken bana zorluk çıkarıyor, bana kuvvet uyguluyor. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Kuvvete karşı bir iş yapmam gerekiyor. İşte bu bir enerji birikmesidir. Yani burada bana yapılan işi soruyor. Bunu basitçe şöyle yapabiliriz. İş eşittir Q çarpı V olarak yazılabilir. Bakın bu ifademiz iştir. Q bizim hareket eden yükümüz. Yani artı 2Q. Peki V nedir? V de ML noktaları arasındaki potansiyel farktır. Yani ben M'den L'ye götüreceksem ML noktaları arasında ne kadarlık bir potansiyel fark var bunu yazmalıyım. O halde yazalım. İş eşittir. Hemen yükümü yazıyorum. Artı 2. Şurayı da nasıl yazıyorduk? VL eksi VM. Bakın burada işaretlere dikkat edeceğiz. İşaretlerde hata yapmayalım. VL'yi bize vermiş. Kaçtı arkadaşlar? 30. VM'yi de 20 bulmuştuk. Buradan işlemimiz ne olur? Şurası 10 olur. 10 ile 2'yi çarparsam ne olur? 20. Bu işlemin sonucu da karşımıza joule olarak çıkar. Yani 20 joule diyeceğiz. Yani artı çıktı dikkat edersiniz arkadaşlar. Peki artının anlamı nedir? Burada enerjimiz aslında artmış gibi düşünebiliriz. Çünkü ne yaptım ben? Bir kuvvete karşı gelerek yaptım. Yani şöyle düşünün, sanki burada bir yay var. Yayın ucunda bir cisim var. Ben şimdi bunu ite ite sıkıştırıyorum. Ne yapıyorum? Burada bir potansiyel enerji biriktiriyorum. Bıraktığım zaman ne yapıyor? Daha sonra bu kinetik enerjiye dönüyor arkadaşlar.